Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz arrow function. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, arrow function dediğimiz, yani ok fonksiyonu şu şekilde fonksiyon tanımlayabildiğimiz kullanımlara biz arrow function diyoruz. Ondan önce ECMAScript 5 standardıyla birlikte gelen yeni fonksiyon kullanımını, ondan önce de biz normalde fonksiyonu nasıl kullanıyoruz bunu öğreneceğiz. En sonda bizim bu derste asıl öğrenme hedefimiz olan ECMAScript 6 ile birlikte gelen arrow function'ı öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak biz normal bir fonksiyonu nasıl kullanıyorduk? Şöyle function deyip fonksiyon ismini yazdıktan sonra parantezlerimizi açıp kapatıp küme parantezlerinin içerisine fonksiyonun kodlarını yazıyorduk. Mesela en basitinden bizim her zaman yaptığımız gibi konsola bir şeyler yazdıralım. Normal fonksiyon kullanımı diyelim. Ve bunu nasıl çağırıyorduk? Fonksiyonun ismini yazdıktan sonra parantezlerimizi açıp kapatmamız yeterliydi. Parametre alıyorsa bunun içine istediğimiz kadar parametre giriyorduk. Burada da parametrelerin isimlerini vererek bunları kullanıyorduk. Bu kullanımı zaten biliyoruz. Normal fonksiyon kullanımı. Şimdi bizim ECMAScript 5 standartlarıyla birlikte gelen yeni fonksiyon kullanımımız şu şekilde. Mesela değişken oluşturur gibi fonksiyon yazabiliyoruz. Değişkenimiz ne olsun? Yazdır 2 olsun. Bunu eşitliyoruz. Bakın normal değişken oluşturur gibi. Daha sonrasında şu şekilde function diyerek artık fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Console log sum diyelim. Şurada da bir parametre alalım sum şeklinde. Bunu da artık yazdır 2 diyerek, bakın normal fonksiyon kullanımı gibi kullanıyoruz bunu. Sadece tanımlaması farklı. Merhaba dünya diyelim. Şimdi konsol kısmına geldiğimizde bakın sorunsuz bir şekilde çalıştı. Merhaba dünya dedim. Bir de size şu ipucunu vermek istiyorum. Yazdır fonksiyonu da şurada tekrardan kullanalım. Bakın iki fonksiyonu da kullandık hatasız bir şekilde. Şimdi normal fonksiyon kullanımında fonksiyonu çağırırken fonksiyondan sonra fonksiyonu çağırmamız şart değil. Şu şekilde fonksiyon tanımlamadan da fonksiyonu çağırabiliyoruz. Bakın ilk satırda aslında yazdır fonksiyon tanımlı değil. Üçüncü satırda başlıyor bu fonksiyon. Fakat ben ilk satırda bu fonksiyonu çağırdım. Bakın hatasız bir şekilde çalıştım. Fakat ben yeni kullanımla birlikte bunu yapamıyorum. Bakın sayfayı yeniledim. Hata aldığımı görebilirsiniz. Neden? Çünkü burada henüz yazdır 2 fonksiyonu tanımlı değil. Buna dikkat edelim. Daha sonrasında artık gelelim ECMAScript 6 ile birlikte hayatımıza yeni giren arrow function'a. Normal bir fonksiyon yazarmış gibi devam edelim.
Yeni kullanım diyelim. Şu şekilde. Buraya da console log şeklinde ECMAScript 6 dememiz yeterli olacaktır. Şimdi burada normal değişken kullanılır gibi kullanabiliriz. Gene variable olabilir, let olabilir ya da const olabilir. Hiç fark etmez. Const demek istiyorum ben. Bu fonksiyon anahtar kelimesini artık buradan kaldırdım. Fonksiyon ismi yazılı şekilde isminden sonra eşittir diyorum ve parantezlerim sağ tarafta kalıyor. Ve buradan sonra da şu şekilde ok işaretini yaptığım zaman artık benim yeni fonksiyon kullanım şeklim budur. Bu arrow function arkadaşlar, ok fonksiyonu. Bunu da şu şekilde kullanabiliyoruz. Gene normal, aslında kullanımları hiç farklı değil. Kullanımları hep aynı. Yeni kullanım dedik. Hatasız bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Bu fonksiyonun içinde yazan kod tek satır ise ben bu küme parantezlerinde yazmama hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Hatta şuraya yanına alabilirim. Bakın, tek satırda bir fonksiyon oluşturdum ve de çağırdım. Gelelim tekrardan, bakın sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tek satırda kullandıktan sonra ben burada mesela konsola yazdırmak yerine direkt return de döndürebilirim. Yani return'le bir şeyler döndürebilirim. Bunu return anahtar kelimesini zaten fonksiyonlar dersinden biliyoruz. Burada konsol kısmına yazdırmak için artık bu fonksiyonu console log fonksiyonun içerisine yazıyorum. Ne dedi? Return unexpected token. Bu hatayla karşılaşmamız çok güzel oldu. Şimdi küme parantezlerini koyalım. Şu şekilde hatayı almadık. Tamam, çok güzel. Şimdi bu küme parantezlerini koymaz isek burada return anahtar kelimesini kabul etmiyor. Burada hiçbir şey yazmadan döndüreceğimiz değeri buraya yazmamız yeterli oluyor. Küme parantezi olmadığı sürece. Bakın şu anda hiç sıkıntı çıkartmadım. Mesela ben buraya gelen şeklinde bir parametre koyabilirim. Bu parametreyi de şu parantezlerin içerisine koyabilirim. Mesela yeni kullanımla birlikte ne diyelim? Yeni kullanım diyelim. Bakın hiçbir sıkıntı çıkmadı. Burada şu ok işaretlerinden sonra gelen sadece bir veri varsa ya da herhangi bir string ya da numerik bir değer varsa bu return anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi parametreli olarak kullandık. Hatta mesela gelen iki şeklinde de kullanabiliriz. Bunları da şu şekilde birleştirebiliriz.
Yeni kullanım diyelim ve de ikinci parametre diyelim. İkinci parametre. Şimdi konsol kısmına geldiğimizde bakın her iki parametreyi de birleştirerek kullandığını görebiliriz. Hatta gelip şuraya ben bir tane de boşluk koymak istiyorum. Hatasız bir şekilde çalışıyor. Şimdi iki parametreyi kullanım bu şekilde. Ben eğer sadece tek bir parametre kullanıyorsam artık benim parantezlere de ihtiyacım yok. Sadece parametrenin adını girmem yeterli olacaktır. Bakın ne kadar kısa bir kullanım gördüğünüz gibi. Şunu da kaldırdım. Bakın tekrardan bu şekilde kullanabiliyorum. Tek parametreli de kullandıktan sonra gelelim obje tanımlamasına. ECMAScript 5 ve 6'da farkları nelerdir? Şimdi ben buradan şu çağırma yerini siliyorum. Ve diyorum ki obje diyelim. Hiç fark etmez. Ben ECMAScript 5'te bunu nasıl tanımlıyorum? Ya da person diyelim. Normal fonksiyonumuzu yazalım artık. Ve hatta parametre alsın bu. Name ve city şeklinde. Return dedikten sonra artık bir nesne oluşturmak istiyorum. Nesnemi de daha şu şekilde yapalım. Nesnemde mesela name ya da isim diyelim, karışmasın. Bu nesnenin isim özelliği, gelen name özelliği, şehir özelliği ise gelen city özelliği. Ben bunu artık bu şekilde tanımlayabiliyorum. Fakat arrow function'la bunu nasıl tanımlayabilirim? Mesela gelelim person 2 şeklinde. Burada normal fonksiyonumuzu yazacağız. Şimdi name, yani normal dediğim artık yeni öğrendiğimiz fonksiyonu yazacağız. Gelen parametreler name ve city parametreleri. Daha sonrasında ok işaretlerimi koyuyorum. Bakın fonksiyon dönüştüğünü görebilirsiniz. <coughs> Şimdi ben burada şu şekilde bunu açtığım zaman return demek istiyorum. Yukarıdaki gibi bir tanımlama yapacağım. İsim gelen name değerine, city'de gelen şehirde gelen city değerine eşit olsun. Şimdi bunları çalıştırdım. Hiçbir sorun yok. Fakat tek bir satır kod. Tek satır kod olduğu zaman ben şu şeyleri kaldırabiliyordum ve return anahtar kelimesini de kullanmıyorduk. Fakat böyle kullandığım zaman bakın beklenmedik işaret tarzı bir şey diyor burada. Kaçıncı satırda hatta? 23. satırda.
Neden? Şuradakini algılamadı. Çünkü buradakiyle normal fonksiyon şeyleri çakıştı. Ben tek satır tekrar bir değer döndürmek istediğim zaman bunları da artık parantez içine almam gerekiyor. Şu şekilde. Artık böyle herhangi bir hata vermeyecek. Normal ECMAScript 5'te bu şekilde, 6'da da bu şekilde nesne tanımlayıp döndürmüş olduk. Ve de normal arrow function nasıl yazılır, nasıl daha kısa kod yazılır bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bir de ben size bir this anahtar kelimesindeki farklılıkları göstermek istiyorum. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Bundan bahsedeyim. İlk önce bir nesne oluşturmak istiyorum. Kişi adında olsun. Ya da nesne de diyebilirim, hiç fark etmez. Bunu şu şekilde obje kümeli parantezlerini açtım, kapattım. Ad Engin olsun. Ve de metot diyelim. Adı metot olsun. Burada ben bir fonksiyon oluşturabiliyordum. Değil mi arkadaşlar? Bu fonksiyonun console log'a dizi döndürsün. Yani dizinin değerini bir görelim burada. Şimdi ben nesne içerisindeki metoda ulaşmak istediğim zaman şu şekilde kullanabiliyordum. Bu ne dedi? Engin not defined. Tabii şunu şu şekilde string olduğu için. Bakın burada nesnenin kendisini döndürdü. Değil mi? Fakat ben burada gelip bir arrow function kullandığım zaman bunu nasıl yapmam gerekiyor? Artık bu fonksiyonu sildim. Şurada da ok şeylerini kullandım. Artık bana window nesnesini döndürdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nesne içerisinde arrow function kullandığımız zaman artık window nesnesini görüyor. O bağlı olduğu nesneyi görmüyor. Aynı şekilde bunda add event listener'la bir event oluşturduğumuzda da farklılıklar var. Başka farklılıklar da var. Tabi bunlar biraz derin konular. Diğer derslerimizde işimiz düşerse bunlara değiniriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.